Evet, Bau Üniversitesi'nden e, arkadaşlar. Evet, e, tuhaf ensantreler.
Her yerden ararım bak. <laughs>
Evet. Miniye baskılar.
Şu arkadaşı şu arkadaşı sahneye alır mısınız?
Miniye baskılar. Minikçi mini. Yemin ederim her şeyi öğrenmişim. Evet. Ben geçen sene Kastamonu'ya gittim.
Vallahi mı?
Ya, festival her güne gittim.
Çözmüş işi ya.
Ya çözmüş. Evet. Evet, Masal Doruk. Bau, Beşiktaş, Bahçeşehir. Evet, sahneyi kuruyoruz arkadaşlar. Beni görmek isteyenler varmış. Şöyle bir yakıyorum. Evet, ben buradayım. Evet. Şöyle bakalım. Gördüğünüz Bau'yu arkadaşlar. Evet. Ses, sahne, ışık, podyum. Ee, bugün Nevruz yirmi Mart. Ee, bunu Uluslararası Kulüpler Birliği vesaire ee, Bau öğrencileri ve Azerbaycan'dan gelen gruplar müthiş bir işe imza atacaklar. Sevgiler.